Evet çocuklar, sanat etkinliğini bitirdik. Şimdi Türkçe dil etkinliğine geçiyoruz. Şimdi elleri kaldır oyunumuzu oynuyoruz. Elleri havada tutalım. Kaldır elleri havaya. Aç ellerini yana. Aç ellerini öne. Ellerini şıklat. Karşılıklı getir ve... Şimdi de ördek ailesine geçelim. Bu anne ördek, bu baba ördek, buralarda yavruları. Haydi şimdi hep birlikte yapalım. Bu anne
Ördek, bu da baba ördek, bunlar da yavru ördek.
Bak bak
Bakıyorlar, derede yüzüyorlar,
bir balık görünce yakalayıp
hop yiyorlar.
Bizim bir de çok güzel bir e, parmak oyunumuz vardı. Tombik. Hadi başlıyoruz. Ellerim tombik tombik.
Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli yüzler görünmez, güzelliği görünmez.
Saçlarımız bakım ister,
hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar.
Bize pis
Pis derler, pis derler, bize pis derler, sevmezler.
Koşup
Koşup terleme, soğuk sulardan içme, yoksa hasta olursun, gider doktor bulursun. Doktor gelir odana, iğne yapar popona,
ay ay diye bağırma,
koşup anneyi çağırma.
Çocuklar, yaramaz Cafer'in başına neler gelmiş? Yaramazlık yapmayalım. Şimdi bakalım neler yapmış bu Cafer. Başlayalım. Yaramaz Cafer ağaca çıktı. İn Cafer, in Cafer.
Yaramaz Cafer ağaca çıktı. İn Cafer, in Cafer. Yaramaz Cafer çukura düştü. Çık Cafer, çık Cafer. Yaramaz Cafer altına yaptı. Pis Cafer, pis Cafer. Yaramaz Cafer aferin aldı. Aferin Cafer, aferin Cafer. Küçük ayakları, kocaman karnı, Ben bir küçük çaydanlığım, kocaman karnım.
Şurada
Bir elim var, şurada ağzım. Şurada bir elim var, şurada ağzım. Kaynayınca sık, çağırır beni. Kaynayınca sık, çağırır beni. Eğersin başını, içersin çayını. Eğersin başını, içersin çayını.
Evet, şimdi parmak oyunlarımızı bitirdik. Ee, babam bana ne aldı biliyor musun isimli dramamızı yapıyoruz.
Babam bana ne aldı biliyor musun?
Ne?
Pasta.
Ne yaptın ona?
Hepsini yedim.
Hayır, öyle yapmamalıydın.
Peki ne yapmalıydım?
Onu kesip arkadaşlarınla paylaşmalıydın.
Babam bana ne aldı biliyor musun?
Ne?
Pantolon.
Ne yaptın ona?
Kesip arkadaşlarımla paylaşmalı.
Hayır, öyle yapmamalıydın.
Paylaş. Peki ne yapmalıydım?
Onu ütüleyip dolaba asmalıydın.
Babam bana ne aldı biliyor musun?
Ne?
Kedi.
Ne yaptın ona?
Ütüleyip dolaba astım.
Hayır, öyle yapmamalıydın.
Peki ne yapmalıydım?
Onu besleyip büyütmeliydin.
Bize kim girdi biliyor musun?
Kim?
Hırsız.
Ne yaptın ona?
Besleyip büyüttüm.
Hayır, öyle yapmamalıydın.
Peki ne yapmalıydım?
Onu sırtından tutup polise vermeliydin.
Bize kimler geldi biliyor musun?
Kim?
Ayşeler.
Ne yaptın ona?
Sırtlarından tutup polise verdi.
Hayır, öyle yapmamalıydın.
Peki ne yapmalıydım?
Ona misafirce davranmalıydın.
Çocuklar bakın burada ne var?
Mavi kalem.
Mavi kalem. Evet, masal bu ya. Bir gün mavi kalemin canı sıkılmış evde. Annesine demiş ki anne benim çok canım sıkılıyor. Ne olur biraz dışarıda oynayabilir miyim? Hava güzel gibi görünüyor. Annesi sormuş, ödevlerini bitirdin mi? Bitirdim anneciğim. O zaman çıkabilirsin demiş ama unutma hava kararmadan evde olmalısın. Yaşasın demiş mavi kalem. Hoplaya zıplaya bahçeye çıkmış. Bahçede kaç kalem var şu anda? Bir. Evet. Sonra hangi kalem gelmiş? Turuncu kalem. Gelmiş bakmış cama, arkadaşı mavi kalem neşe içinde oynuyor.
Anneciğim, arkadaşım dışarıda, ne olur ben de gidebilir miyim yanına demiş. Annesi de demiş ki tamam git ama demiş en fazla bir saat kalabilirsin. Yaşasın demiş. Çıkmış, arkadaşı yanına gitmiş. Şimdi kaç kalem oldu?
İki.
İki kalem oldu. Evet, bu iki kalem neşe içinde oynarlarken, hoplarlarken, zıplarlarken yanlarına annesinden izin alan kırmızı kalem de gelmiş. Ve üç arkadaş oynamaya başlamışlar. Hangi renkler bu renkler? Üç renk. Turuncu. Bir daha söyleyelim.
Mavi, kırmızı.
Güzel. Şimdi bu üç arkadaş neşe içinde oynarlarken yanlarına kim gelmiş? Sarı kalem. O da annesinden izin almış. Annesi ona da ödevlerini bitirdiği için ödüllendirmiş. Ve kaç arkadaş oynamaya başlamışlar?
Dört.
Sayalım.
Bir, iki, üç, dört.
Çok güzel. Dört arkadaş neşe içinde oynarken birdenbire hangi kalem görmüş onları camdan?
Yeşil.
Yeşil kalem. Yeşil kalemde ne yapmış? Annesine gitmiş. Ne yapmış annesinden?
İzin
İzin almış. Arkadaşların yanına gelmiş. Kaç kalem?
Beş.
Beş kalem. Çok güzel. Şimdi gelmiş bir kalem daha. Annesinden izin alan bir kalem daha. Hangi kalem? Hangi kalem? Mor kalem. Kaç oldu?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çok güzel. Bu altı kalem neşe içinde oynuyorlarmış. Ama bayağı bir vakit geçmiş. Hatırlıyorsanız bir, bir arkadaş sadece bir saatlik izin almıştı, değil mi? O da neydi? Mavi kalemdi. Oo demiş, arkadaşlar geç oldu. Benim eve gitmem lazım. İyi akşamlar demiş ve evine gitmiş. Bir kalemimiz eksildi. Kaç kalem kaldı?
Dört.
Bir, iki, üç, dört, beş. Kaç kalem kalmış?
Beş.
Beş. Tamam. Şimdi bu dört kalem oynarken bakmışlar ki beş kalem oynarken hava kararıyor. En önce izin alan kimdi? Turuncu kalem. O da gitmiş. Kaç kalem kaldı?
Üç. Dört.
Kaç kalem? Dört. Daha sonra, daha sonra diğer kalem gitti. Kaç kalem kaldı?
İki. Üç.
Üç kalem. Kırmızı kalem de eve gitme vaktinin geldiğini görmüş. İki. İki kalem. Bu iki arkadaş da demişler ki hava gerçekten kararıyor. Biz ikimiz birden gidelim demişler. Kaç kalem kalmış? Kaç kalem?
Sıfır.
Sıfır. Teşekkür ederim. Nasıl, beğendiniz mi hikayemizi?
Bakın ne güzel toplama yaptık değil mi? Çıkarma yaptık. Renkleri tekrar ettik değil mi hikayemizde?